Jön Türkleriz biz.
Bu ne kepazelik? Arabanın atları nerede?
Atları biz çıkarttık. Müsaade buyurun, sizi arkadaşlarımız götürecek. Haydi arkadaşlar. Hürriyet ve adalet uğruna harp eden İngilizlere minnetimizi gösterelim. Lütfen buyurunuz.
Bu biraz mübalağa olmadı mı?
Hiç de bile. Onları sırtımda taşırım.
İngilizler onlara ne denli bağlı ve nasıl ihtiyacımız olduğunu bilsinler ki hürriyet ve adalet için omuz omuza mücadele etmeye devam edelim. Tevfik Fikret mübalağa etmedi. O olması gerekeni yaptı. Hadi.
Boer Harbi'nden dolayı kendisini kutlamışlar. İngiliz sefirinin arabasının atlarını çözüp Pera'daki İngiliz sefaretine kadar arabayı bizzat kendileri çekmişler.
Jön Türkleriz biz.